Kaptı kaptı.
Köpekleri çekin. Küçükler çok. Vuracak küçükler abi.
Dur sakın. Dur.
Abi siz buraya gezdirmeye mi geldiniz?
Yok. Top oynatacaklar. Ezecek küçükler abi ya.
Vur vur işte. At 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 at.
Ah. Gitti.
Ne?
Dur dur. Bekle bir.
Gelen var mı tabii? Kaptırma abicim köpeği. Köpeği kaptırma. Dur, dur, dur. Tut abicim, tut tut, kapma.
Hayır, sakın sakın.
Abicim nereye atıyor? Al al. Al bak bir şey yapar. At abi.
Gel gel, şuraya gel.
Hayvanın kafasına çarptı ha.
Çarptı bir şey yok. Hadi Eren. Çarp. Dişlemek yok. Bak. Dur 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 dur. Kızım. Dur dur.
Patladı, patladı. Gitti.
Patlattı ama.
Patlattı mı?
Vallahi patlattı.
Yapacak bir şey yok.
Dur dur, böyle de oynarız. Böyle de.
Durdurayım mı?
Yok. Evet, topumuz gitti arkadaşlar. Hera topu patlattı.
Köpek var gibi.
Baturay verdin ağzına.
Yakaladı, ben ne yapayım?
Oğlum patlak daha iyi.
3 dakikada patladı.
Patlak daha güzel. Top kaçmıyor.
Patlak top. Rotası şaşıyor. At bakalım havaya. Elle tut elle. Havadan at.
Lan.
Aldı. Dur. Yakala. Yakala. Yakala.
Ulan salya yapmışım burayı ya.
İşte al işte.
Alamam ki.
Bak sen. Zaten patlattı oğlum ya. Buna şey alacağız sana, basket topu basket.
Aynen ha, değil mi?
Onda poda patlar.
Gel atla.
Korucu köpek olarak sayılır mı?
Bilmiyorum onu. O kadar mı?
Bu senin mi?
Üçü de onun. Kuzenimin. İki tane de şey var. Arjantin Dogo.
O Allah'tan getirmedik biz.
Gel.
Hmm.
Gel. Hani Şila nerede? Şila.
Burada.
Şila gel kızım sen de gel. Şila.
Abi bu yatıyor hep.
He?
Yatıyor bu hep.
Gel.
Ya Hera'yı Chester'dan deneyelim mi?
Kes, top kalmadı ki.
İşte top bu kadar idare eder bu ya.
Ne?
Şöyle bir topladım mı gider bu.
Yok ya, kim kesin.
Amına bunlar yeri sarıyor.
Aslında ben onu yaparım da. Şişiririm yani. Tamam.
Kapatıyorum.
Ver bana.
Gel. Gel Hera, gel.
Evet Hera, top patladı. Artık oyun bitti.
Bak buna bak ne yapıyor. <laughs> Atlamaya çalışıyor. Ya. Bak uçuruyor.
Arkadaşlar önümüzdeki günlerde bu Pekinez çekilişle abonelerimizden birine vereceğiz. Hadi gel Şila. Gel kızım.
Yoruluyor burada.
Hadi gidelim artık, eve gidelim, gelin. Al. Bu tarafa gel, bu tarafa.
Bende ciğer yok. Ya bu da atlamaya çalışıyor.
Şila'yı da çekelim. Hadi gel. Gel kızım. Hayır hayır, kucağına alma. Gelir o. Hadi gel. Gel Şila. Kucağına almana gerek yok. Batunay abin gitti. Evde şu an. Hadi gel. Gel kızım. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da burada sona eriyor. Şila'nın eşi hırçını İnşallah önümüzdeki günlerde çekiliş yaparak talihli abonemizi belirleyeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.